Herkese merhaba, ben Olcay Çelik. Bugün Power B I verilerinizi nasıl Excel'e aktarırız bunu konuşacağız. Verilerinizi Excel'e aktarmak için birkaç yol var. Excel'de analiz ile Power B I veri kümelerini Excel'e getirebilirsiniz. Ardından veri kümenizi kullanarak pivot tabloları, grafikleri, dilimleyicileri oluşturabilir ve diğer Excel özelliklerini kullanarak verileri görüntüleyebilir ve içgörüler elde edebilirsiniz. Diğer bir yol ise raporunuzda herhangi bir görsel öğenin özelliklerini kullanarak veriyi dışarıya Excel veya C S V dosyası olarak aktarabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü dış araçları kullanarak Power B I servisleri kullanmadan verilerinizi Excel'de nasıl analiz ederiz göstereceğim. Hadi hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik olarak veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer Excel'de analiz eklentisini yeni kuracaksınız, İnternet tarayıcınızda Power B I servise giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki diğer seçenekler öğesini seçin. Ve ardından Excel güncellemelerinde analiz eti seçip eklentiyi indirin. Alternatif olarak Power B I hizmetinde analiz etmek istediğiniz bir veri setine de gidebilirsiniz. Ardından veri kümesine veya raporunuz için daha fazla seçenek kısmına tıklayın. Açılan menüden Excel'de analiz et seçeneğini seçin. Buraya bir not düşelim. Her iki durumda da Power B I Excel'de analizin kurulu olup olmadığını algılar. Kurulu değilse indirmeniz için gerekli işlemleri başlatır. Bilgisayarınıza indirmeyi başlattığınızda önce Excel sürümü algılanır. Ardından uygun olan versiyon bilgisayarınıza indirilir. Bu işlemi internet tarayıcınızdan takip edebilirsiniz. Kullandığınız internet tarayıcısına göre indirme durumunu kolayca takip etmek mümkün. İndirme işlemi tamamlandığında Excel'de analiz et eklentisini yüklemek için indirdiğiniz eklentiyi çalıştırın. Kurulum işlemi tamamlandığında istediğiniz bir raporu seçebilir ve ardından Excel'de analiz et özelliğini kullanmaya başlayabilirsiniz. Birazdan bu işlemi nasıl yaparız göstereceğim. Verilerinizi Excel'e aktarmak için görsel öğeleri kullanabilirsiniz demiştim. Şimdi internet tarayıcınızda raporunuzu seçin ve açın. Raporunuzdaki herhangi bir görsel öğeye gidin ve diğer seçenekleri seçin. Açılan menüden dışa aktar seçeneğine tıklayın. Verileri dışa aktarmak için açılan pencerede iki seçenek var. Raporunuzdaki yapılandırmaya göre ister özet verileri dışa aktarmayı seçebilir veya görsel öğeyi oluşturan ilişkili verileri de dışarıya aktarabilirsiniz. Buraya bir not düşelim. Yönetici, yani raporu hazırlayan kişi bu seçeneklerden bazılarını kontrol edebiliyor. Örneğin burada gördüğünüz üzere bu raporda gerekli izinleri ayarlamadığım için görsel öğeyi oluşturan temel verileri dışa aktarma seçeneğinin aktif olmadığını görebilirsiniz. Bunu Power B I masaüstü ayarlarında rapor ayarları kısmından etkin hale getirebilirsiniz.
Evet, devam edelim. Verileri Excel veya C S V dosya formatında dışarıya aktarmak isterseniz dosya formatına göre sınırlamaların olduğunu unutmayın. Şimdi Excel dosya formatını seçelim ve verileri dışa aktaralım. Artık grafikteki verileri Excel dosyası formatında açabiliriz. Evet, şu anda grafikteki verileri tabloda görüyoruz. Buraya bir not düşelim. Eğer Power B I masaüstü ayarlarından temeldeki verileri kullanma seçeneği aktif olsaydı, o zaman Excel'de birkaç alanla ilgili alanım daha görünecekti. Evet, devam edelim ve Excel'de analiz et özelliğine geçelim. Excel'de analiz et özelliğine rapor aksiyonlarından erişebiliyoruz. Şimdi daha fazla seçeneğine tıklayalım. Evet, işte burada. Buraya bir not düşelim. Bu özelliği rapordan da erişebiliyoruz. Şimdi raporumuza geri dönelim ve yukarı kısımdaki daha fazla seçeneğine gidelim. Gördüğünüz üzere bu kısımdan da ayrıca Excel'de analiz et özelliğine erişebiliyoruz. Şimdi Excel'de analiz et'e tıklayalım. Eklentiyi daha önce indirenler bu dosyayı Excel'de açabilir. Buraya bir not düşelim. Dosyayı ilk defa açıyorsanız Excel sizden kullanıcı adı veya parola isteyebilir. Power B I serviste oturum açarken kullandığınız kullanıcı adı ve parolayı kullanabilirsiniz. Veri kümesine bir kez bağlandığınızda tüm alanlara ve ölçülere artık Excel'den ulaşabilirsiniz. Bu yöntem verileri dışa aktar seçeneğinden çok farklı. Görsel öğedeki belirli verilere değil, tüm verilere ulaşabiliyoruz. Mesela satış verilerini kullanabiliriz. Ardından bu verileri istediğimiz bir boyutta parçalayıp analiz edebiliriz. Mesela ürün adlarını seçelim. Dikkat ederseniz hemen anında bir pivot tablo oluştu. Bu noktadan itibaren Excel'de istediğim analizi gerçekleştirebilirim. Buraya bir not düşelim. Şu anda veri modeline canlı bir bağlantı yapıyoruz. Excel'de analiz et ile Power B I hizmetindeki veri kümesine canlı bir bağlantı kurmuş olduk. Evet, devam edelim ve iki yöntem arasındaki farklılıkları konuşalım. Öncelikle dışa aktarma özelliği sınırlı. Verileri dışa aktara tıkladığımda bana sadece Excel için yüz elli bin satırı veya C S V dosyaları için otuz bin satırı dışa aktarma seçeneği sunuyor. Diğer yandan Excel'de analiz et özelliğini kullandığınızda herhangi bir sınır yok. Herhangi bir sınırlama olmaksızın istediğinizi yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. Dışa aktarma verilerinin bir başka sorunu da dışa aktarılan verilerin dışa aktarılır aktarılmaz bu raporla olan canlı bağlantısının kesilmesidir. Diyelim ki raporda yeni verilerim varsa ve dün oluşturduğum dışa aktarma verileri dünkü verilerin anlık görüntüsü ise o zaman elimdeki veriler artık güncel verileri göstermeyecek. Diğer yandan Excel'de analiz et özelliğini kullandığımızda Excel'i her yenilediğimde pivot tabloda güncel verileri alacağım. Çünkü yenileme Power B I veri setinden canlı olarak gidip verileri güncelleyecek. Yani raporda herhangi bir değişiklik söz konusu olduğunda eğer yenilemeyi yaparsanız güncel bilgileri alırsınız. Ancak verileri dışa aktardığınızda sadece belirli bir görseldeki verileri dışa aktarırsınız. Eğer Power B I masa üstünden temeldeki verileri aktar özelliğini açarsanız o zaman ilgili alanları da dışarı aktarabilirsiniz. Excel'de analiz et özelliğini kullandığınızda ise tüm tablolara yani tüm alanlara sahip olursunuz. Hiçbir sınırlama olmaz. Yani istediğiniz her şey diyebiliriz. Buraya bir not düşelim. Excel'de analiz et özelliğinin arkasında yatan kavram aslında veri kümesinin paylaşılması mantığına dayanıyor.
Sonuç olarak Excel dosya biçiminde veri kümesine bağlı oluyorsunuz. Eğer verileri dışa aktarırsanız ki bu verileri Power B I'den ayırıyorsunuz demek oluyor. O zaman da güvenlik olarak veriler Power B I servisten ayrılmış oluyor. Mesela bu Power B I raporunu şirketteki belirli kişiler kullanabiliyorken verileri dışa aktardığınızda bu veriyi herkes başkalarıyla paylaşabilir. Yani veri güvenliği olmaz. Ancak Excel'de verileri analiz et kullanırsanız kişilerin oturum açması gerekir. Böylece bu bilgileri yalnızca erişimleri varsa görürler. Yani Excel'de analiz et ile R L S yani satır düzeyi güvenlik birlikte çalışıyor diyebiliriz. Bu da herkesin kendi bilgilerini göreceği anlamına gelir. Dışa verileri aktarmadaki tüm kısıtlamaları size anlatmaya çalıştım. Size tavsiyem kesinlikle Excel'de analiz et özelliğini kullanmanız. Evet, devam edelim ve son yönteme geçelim. Temmuz iki bin yirmi güncellemesiyle birlikte dış araçları artık kullanabiliyoruz. Excel'de analiz et özelliğine benzer bir dış araç var. Bu dış aracın farkı şu: Power B I servisleri kullanmadan lokal olarak Power B I dosyasına Excel kullanarak bağlanabiliyoruz. Gelin şimdi Excel'de analiz et dış aracının nasıl çalıştığını birlikte görelim. Dış araçları bilgisayarınıza kurduğunuzda Power B I'de bu kısımda dış araçları görebilirsiniz. Eğer Excel'de analizin son sürümünü kurduysanız bu simgeye tıkladığınızda Power B I masa üstündeki veri tabanına bağlı olarak bir Excel açılır. Artık tüm ölçüleri ve Power B I modelindeki tüm alanları Excel'den görebiliriz. Mesela brüt kârı şehirlere göre parçalamak istersem tek yapmam gereken brüt kâra tıklamak ve ardından şehirlerin olduğu sütunu sürükleyip satırlara koymak. Böylece otomatik olarak pivot tablo oluşmuş olacak. Peki dış araçlardan Excel'de analiz et ile Power B I'yi neden birlikte kullanmalıyız? Diyelim ki dax ile karmaşık hesaplamalar yaptıktan sonra yaptığımız hesapların sonucunu doğrulamak isteyelim. Doğrusunu söylemek gerekirse Excel'de bu tarz doğrulama ve analiz işleri çok kullanışlı. Örneğin pivot tablodaki B dört hücresini kolayca alabiliyorum. İstediğim toplama işlemini kolaylıkla yapabiliyorum. Hatta düşey ara yaparak istediğim verileri başka sayfalara getirebilirim. Kısaca Excel'de analiz et ile Power B I'de yapılması kolay olmayan çoğu şeyi yapabilirim. Buraya bir not düşelim. Power B I dosyanızı diyelim ki kapattınız. Fakat Power B I modelinizde değişiklikler var. Dolayısıyla verileri yenilemek istediğinizde verilere ulaşamazsınız. Bu yüzden size tavsiyem Excel'de analizi rapor geliştirme sırasında kullanın. Toparlayacak olursak, bu videoda verileri Excel'e aktarmanın farklı yöntemlerini gördük. Özellikle Excel'de analiz et özelliği ile geliştirdiğiniz raporlarda artık kontroller yapabilir ve Power B I'de yapamayacağınız şeyleri Excel'de kolaylıkla yapabilirsiniz. Eğer nasıl yapacağınız konusunda sorularınız varsa aşağıdaki yorumlardan sohbet edebiliriz. Power B I Eğitimleri T V kanalını ilk kez ziyaret ediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
It's four A M.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hey. I like the way you talking and loving the way you looking, liking the way your body move, yeah, when you move it, yeah, you're looking at me while I'm looking at you.
Hoşça kalın.
So gonna give me your number, hit you I like what it do, and I keep it one hundred.